C H P BİTEZ Örgütü tarafından düzenlenen kahvaltıya oldukça yoğun bir katılım olurken, C H P'den önümüzdeki genel seçimlerin milletvekili aday adayları da partililere tanıtıldı.
Burada önemli olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısı.
Cumhuriyet Halk Partisi BİTEZ Örgütü tarafından düzenlenen kahvaltı yoğun bir katılımla Gümbet'te bir otelde gerçekleştirildi. Kahvaltı davetine Muğla C H P Milletvekili Profesör Nurettin Demir başta olmak üzere C H P il yöneticilerinden İbrahim Zeki Gündoğmuş, C H P Bodrum İlçe Başkanı Recai Seymen, Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, C H P'li belediye meclis üyeleri ve Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri katıldı. yedi Haziran iki bin on beşte yapılacak olan genel seçimler öncesinde üyeler arasında birlik, beraberlik ve dayanışmayı geliştirmek amacıyla düzenlenen kahvaltıda konuşan C H P Bodrum İlçe Başkanı Recai Seymen şunları söyledi.
Bu kahvaltı bir başlangıç. yedi Haziran seçimlerinde iktidara gelme hedefiyle yola çıkıyoruz. Bu sadece bir temenni değil. İnanırsak bu yola, bu yola başarırız arkadaşlar. Biliyorum Bodrum'daki örgüt canlı, toparlanmamız lazım, bir arada olmamız lazım. Geçmişteki birbirimize olan bir takım hadiseleri geride bırakmamız lazım. Dışarıda tehlike çok büyük. Bu tehlikeyi bertaraf edebilmemiz için herkesin yan yana birbirinin eksiklerini söyleyerek değil, birbirini eleştirerek değil, birbirinin eksiklerini kapatarak yan yana olma zamanı, zamanıdır arkadaşlar bu zaman. İlçe başkanı, yönetim kurulumuz, mahalle temsilcilerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, partinin her kademesinde görev almış veya üyelerimiz, herkesin bu dönemi, önümüzdeki dört beş aylık süreci ciddi bir şekilde çalışmayla geçirme zamanı.
Cumhuriyet Halk Partisi BİTEZ Örgütü tarafından düzenlenen kahvaltıya katılan C H P Muğla Milletvekili Profesör Nurettin Demir de yaptığı konuşmada yoğun bir program arasında Bodrum'daki kahvaltıya ve diğer etkinliklere katılmak üzere geldiklerini ifade ederek şunları söyledi.
Soğuk bir havadan, soğuk bir kar yağışı olan Ankara'dan Muğla'ya geldik. Muğla'dan Göcek'e. Sabahleyin Göcek'te uyandım, baktım ki pırıl pırıl deniz, yemyeşil dağları ama dağların arasında suların donduğunu gördüm. Aynı bir köylü kadınının gerdanlığı gibi dağları süslemiş ve oradan sizlere buraya geldim ki sizlerle birlikte olmak, birlikte kahvaltı yapmak, gerçekten dünyanın en güzel ülkesinde yaşıyoruz.
Kindar ve dindar bir nesil yetiştirme konusunda milli eğitim müfredatına kadar her gün karanlığa doğru ülkeyi götürecek dönüşümler, değişimler yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, Paris'te dünyamızda yaşanan katliamları görüyoruz. Yani bunu bir İslamofobiye gibi anlatarak, söyleyerek geçiştiremeyiz. Dünyada her gün binlerce Müslüman geçinen dinciler gerçek Müslümanları katlediyor. Bunların sayıları gün geçtikçe artıyor. Pakistan'da askeri okuldaki o gençlerimizi, çocukları nasıl katlettiklerini biliyorsunuz, görüyorsunuz. Biz evet dünyanın en güzel yerinde yaşıyoruz. Bodrum'da yaşıyoruz. Ancak dünyada olan olayları da izlediğinizde nefret ettiğinizi, vicdanlarda onları cezalandırdığınızı biliyorum. Dolayısıyla on üç yıldır bu ülkeyi yöneten A K P kaosundan kurtulmak için hep beraber yoğun çalışacağız. Bizim bir tek reçetemiz var sevgili arkadaşlar, sevgili hemşerilerim, dostlarım. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Çalışmaktan başka bir işimiz yok. Evet, mümkün olduğunca kendi işlerimizi yapacağız en iyi şekilde. Daha sonra da zamanımız kaldıkça gerek sosyal medyadan, gerek sokakta, evde, mahallede, köyde, her yerde bu iktidardan kurtulmak için bir şeyler yapacağız. Herkesin bir şeyler yapacağı bir şeyler var. Bir katkı koyabilir.
Konuşmaların ardından C H P Bodrum İlçe Başkanı Recai Seymen, yedi Haziran iki bin on beş genel seçimlerinde milletvekili aday adayı olan isimleri tek tek sahneye çağırarak partililere tanıttı. Seymen önce Bodrum adayları Hüseyin Anıl ve Okan Özsu'yu çağırdı. Ardından sırasıyla Milas'tan Mustafa Zeybekoğlu ve Akın Üstündağ, Marmaris'ten Yamaç Kaya ve geçmiş dönem Muğla İl Gençlik Kolları Başkanı Togay Kömür'ü partililere anons etti. C H P'li aday adayları el ele vererek birlik ve beraberlik mesajı verdi. Sabah onda başlayan kahvaltı öğleden sonra on dörde kadar devam etti.
Önemli olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısı.